Herkese yeni bir videodan daha selamlar dostlar. Ben Rosel. Bugün dediğim gibi taktik videosunu çekeceğimiz video olacak bu video. Yanımda da yardımcı olacak bana Rafet var. Rafet'im hoş geldin Rafet'im.
Hoş bulduk yeğenim.
Hadi ver hazır başlayalım. Ha şimdi bir dakika, verme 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 dur. Şimdi arkadaşlar ondan önce e, taktik videosuna geçmeden önce size şu slotlardan bahsedelim. Yeni başlayan arkadaşlar için çekiyorum özellikle bu videoyu. Arkadaşlar bu slotların haritalara göre doğum yerleri var. Aynı şey C T tarafından da geçerli. T bir slotunda şu an durduğum slotta A tarafına yakın doğuyorsunuz. Rushlamak isteyen arkadaşlar bu slota geçebilir. T iki slotunda da yanlış bilmiyorsam A'ya yakın doğuyorsunuz. T üçte B'ye yakın doğuyorsunuz. Kısa tarafına rush atmak için kısa tarafına daha yakın doğuyorsunuz. T dörtte de B tarafında doğuyorsunuz. T beşte A tarafına yakın doğuyorsunuz. Yani A'ya gitmek isteyen arkadaşlar şu iki slottan birine geçecek. altıncı slotta uzunda, yedinci slotta da ortada doğuyorsunuz. sekizinci slotta da ortada doğan arkadaşın bir arkasına doğuyorsunuz. Aynı şeyi C T'de de birinci slotta A ile orta yakın, ikinci slotta uzuna yakın, üçüncü slotta en önde doğuyorsunuz. Yani A'ya en yakın olan yerde doğuyorsunuz ki ben A tuttuğum için bu slota geçiyorum. Dördüncü slotta e, hatırlamıyorum şu an ama büyük ihtimalle e, üçüncü slotta orta yakın doğuyorsanız onun iki gerisi, gerisindeki tarafta doğuyor olmanız lazım. Sen biliyor musun Rafet onu?
A'da doğuyor, A'da.
A'da mı doğuyor?
Hmm. Orta kapıda doğuyor.
Tamam. Beşinci slotta uzuna yakın doğuyorsunuz arkadaşlar. altı ve yedide kısa evde doğuyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam sekizinci slotta uzun, uzun tarafında doğuyor, evet.
Uzun.
O zaman başlayalım hemen. Şimdi arkadaşlar benim gibi takıma destek amaçlı oynuyorsanız, ortadan adam geçti, işte arkanızı kolluyorum vesaire gibi infolar veren insanlarsanız ben bu tarz taktikleri uyguluyorum. Hani siz de isterseniz uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi yeni başlayan arkadaşlar için çekiyorum bu videoyu. Hani uzun süre oynayıp da hani bu taktiklerden faydalanan insanlar olabilir. Şimdi maça başladığımız zaman kanka ortaya bir gelsene.
Ortadayım.
Bak şu tam şuraya, ha. Dur bak tam biraz daha geri git, o tarafta bekle. Hani sniper'la kesiyormuş gibi hareket et, tamam mı? Şimdi arkadaşlar ortada doğduğun zaman e, açıkçası sniper varsa buradan bakmanızı önermiyorum. Zaten kabak gibi açık olduğunuz için adam sizi tak diye vurabilir.
En iyi yer burası olacak arkadaşlar. Çünkü adam ortaya doğru gelirken bakın kafası burada gözüküyor. Siz buraya doğru, şuraya göstermeme özen gösterin kendinizi. Tam şu spotta buraya doğru ateş ettiğinizde adam sniper'la zoom açıp geldiği zaman bakın zaten hit sesini duyuyorsunuz. Buradan çok rahat bir şekilde vurabilirsiniz. İkinci taktikte böyle kesebilirsiniz. Kafanız çok ince gözükeceği için. Şuradan bakıp benim fotoğrafımı çeksene. Tamam. Buradan çok ince gözükeceği için hani rahatça da vurabilirsiniz. Zaten elinizde büyük ihtimalle Hibar, Pindad, S C gibi silahlar vardır. Böyle rahat bir şekilde vurabilirsiniz. Başka göstereceğim burada bir spot var mı? Dediğim gibi buradan da kesebilirsiniz. Ama adam zaten şu çizgiden geleceği için size bakıp daha kolay vuracak sizi. Ardından maç başladı. B'ye rush atacak arkadaşınıza yardım etmek istiyorsanız kanka gelsene. Şu kısa kapısının arkasına geçsene. Ben hani şöyle tarıyorum ya şuradan.
Buru şeye mi? Birinci kapıya mı?
Aynen aynen. O kapının arkasına geç. Geldiğiniz arkadaşlar kısadan bir adamınız girdi. Ben genelde şuraya ateş ediyorum. Tam şu aralığa. Zaten bakın gördüğünüz gibi adam merdivenden indiği zaman buradan vurabiliyorsunuz. Çünkü buraya geldiği zaman e, bu tahtalara bakın takılabiliyor ki merminiz öyle geçmiyor. Böyle bakmanızı önermem. Böyle bakmanız sizin için daha iyi olacaktır. Ardından buraya geldiğim zaman şurayı kesiyorum. Burayı kesebilirsiniz. Dediğim gibi e, ortaya bakacaksanız arkasından gelene buradan da kesebilirsiniz. Her türlü e, spotunuz olacaktır buradan. Ardından tam şu nokta, şu gösterdiğim nokta. Aynen tam şurası. Burası arkadaşlar ateş ettiğim yere, yani şuraya denk geliyor. Mermi gösterimini de açayım, daha rahat görelim. Açabiliyorsam tabii burada. Yok, açamıyorum. Diğer videoda açarım onu. Buraya vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Ardından gösterebileceğim ikinci spot size neresi olabilir? Neresi olabilir? C T'de. Pardon, T tarafında. T tarafında şurası olabilir. Şurası çok güzel bir spot. Burayı arkadaşlar kestiğiniz zaman önce şuradan bir zıplayarak kesin. Genellikle adamlar artık kabak gibi şu tarafa çıkmıyorlar. Hani burayı kesebilirsiniz. Ee, e, hibarlı olduğum için A U G veya A P C olan adam beni daha rahat vuracağından dolayı kutu üstüne, yani kamyon üstüne çıkmıyorum. Dediğim gibi buradan kesebilirsiniz. Şuradan kesebilirsiniz.
Veya şuradan kesebilirsiniz. Burası bence yani uzun tarafındaki adamı kesebileceğiniz en rahat yer. Kuruluma girmeden önce. Tek kaldığımda ben genelde e, adamlar B'yi kurduysa ortadan veya e, A'dan gelmiyorum. Direktman uzundan dolaşıp geliyorum. Buradan gösterebileceğim bir spot yok. Şunu gösterebilirim. Şöyle arkadaşlar, A'yı kestiğin zaman bakın şuna dikkat edin. Şu anda karakter hareket etmiyor. Yani evet, hiç hareket etmiyor ne sağa ne sola. Böyle yaptığınız zaman arkadaşlar adamın sizi görme şansı sıfır. Rafet beni şuradan şeye geçip vursana. Hani şurada yatıyoruz ya, adam seni göremiyor.
Ha.
Öyle bir vursana beni. Hazır mısın? Vur beni, vur vur.
Görünüyor mu böyle?
Vur sen beni, vur. Bakın arkadaşlar. Hiç hareket etmediğiniz zaman adamı böyle görebilirsiniz. Hani o sizi görüp görmemesi önemli değil. Zaten görmeden sizi adam ölüyor. Bomba taktiklerini e, bu videoda göstermeyeceğim. Şimdi A tarafına gidelim. Kanka A'da benim e, kestiğim spota gelsene. Prefire, prefire atıyorum ya.
Geleyim.
Geldin mi?
Dur. Neredesin sen hani?
Ben arkanın arkasındayım. O prefire olan...
Tamam ben buradayım.
Yok yok, sen benim şey kurulumdan kestiğim yere git.
Orayı desene.
Şimdi bakın arkadaşlar, tam şuradaki tam göstereyim size. Bakın buradakini A kurulumdaki adam vurmayı göstereceğim arkadaşlar. Tam şu kapının hizasından geliyorsunuz. Şöyle. Burayı kırdığınız zaman biraz daha sola gelin. Tam şurası.
Headshot.
Aynen öyle. Bir daha göstereceğim. Hiç geçme kanka oraya, merminin gelip gelmediğine bak sadece. Ölme boşuna.
Aynı yere sık sen, aynı yere.
Kağıt parçası burada. Biraz daha şöyle yapalım.
Tam geliyor aynı.
Değil mi? Tam aynı yerine geliyor.
Aynı yere.
Tamam arkadaşlar, buraya gidiyor. Yani burası garanti bir yer değil. Tamamen sizin şansınıza bağlı. Adamın bakıp bakmadığını da bilemezsiniz. <clears throat> Sonra şimdi bunun en önemli yerine geldik.
Camı kırdınız. Kurulumdaki adamı vurmaya çalışıyorsunuz. Şuradan arkadaşlar hiç tereddüt etmeyin. Şunun altından bile. Rafet, o durduğun yerin altına eğilsene. Ben hani eğiliyorum. Ha. Ha. Buradan adamı eğer şaşırtmak istiyorsanız gerçekten hiç ayakta durmanıza gerek yok. Şöyle gelip buradan vurup daha da kolay öldürebilirsiniz. Çünkü böyle geldiğin zaman kafanız kabak gibi açıkta oluyor. Tam burada, tam burada. Zaten onu siz ayarlıyorsunuzdur. Şuraya, şu noktaya. Yine iki kapının ortasına, şu iki yere sıktığınız zaman nişancı, yani snip dediğimiz yerdeki adamı rahatlıkla vurabiliyorsunuz. Geliyorsun böyle tak tak tak. Aynen bakın. Oradan çok rahat vurabiliyorsunuz. Ayrıca buraya prefire atıyorum girerken. Dediğim gibi buradaki prefire zaten her zaman yapıyorum. Ve şöyle bir tarıyorum. Buradakini pek fazla kullanmıyorum zaten, hani vurması çok zor olduğu için. Ardından zaten burası çok bilindik. Balkonu kırıyorum ama balkonu direktman kabak gibi bakmıyorum. Önce böyle kesiyorum. Ardından yavaş yavaş çıka çıka böyle adamı kesebilirsiniz. Yani T'de zaten pek göstereceğim bir şey yok. C T'de daha fazla var gösterebileceğim yer. O zaman C T'ye geçelim. Şimdi ben arkadaşlar A'yı tuttuğum zaman bu camı kırıyorum. Size gösterdiğim şu slotu bir geçiyorum. Bu slottan zaten buraya böyle tek tek ateş ediyorum zaten. Adam eğer benim size gösterdiğim gibi buradan geçip şöyle geçip kesiyorsa zaten adam buraya gelirken siz onu <clears throat> öldürmüş oluyorsunuz. Ama ben genelde onu kullanmıyorum. Benim genelde kullandığım şey tam ikinci soldan ikinci kareye geçip nişangahı tam şuraya koymanız. Ardından şöyle bir taradığın zaman zaten adam oradan geçerken ölecek. Rafet normal bir şekilde geçsene. Bak prefire atıyorum. Yok yok, kapı arkasından.
Tamam geçtim, kaskı attım be.
Ha, kas mı attı?
Hmm.
Headshot.
Aynı yere geçeceğim bir daha.
İlk yapacağınız şey burası arkadaşlar.
Mission success.
Adam kafasını eğmiyorsa garanti, kaskı da atmazsa kill alıyorsunuz zaten. Hani şurayı da kullanabilirsiniz. Ama en garanti yer burası tabii ki. Nişangahı tam bu şekilde ortalıyorsunuz. Böyle. Şuraya da ateş edebilirsiniz ama en garanti yer benim için burası.
Headshot.
Bakın. Buradan tak. Adam zaten ölüyor. Evet arkadaşlar, şimdi daha temin size yukarıdan gö- yukarıdan gösterdiğim yerin altını göstereceğim. Siz adamı buradan yukarıdan şu şekilde e, ateş ederken T tarafında da gösterdiğim gibi adam şuradan gelebilir. Çok rahat bir şekilde. Şuradan şöyle gelebilir. Ondan dolayı tam şu noktaya da ateş edebilirsiniz. Bakın tam şuraya. Şöyle de bir ateş edebilirsiniz. Kendimi öldüreyim de hibar alayım. Ardından e, Rafet'im A'ya gelsene bir daha.
Mission fail.
Geliyorum. Dur.
All right, let's move out.
E, ortada şuraya da prefire atmayı unutmayın. Adam eğer buraya böyle şu şekilde yattıysa vesaire zaten garanti vuruyorsunuz onu. Şimdi burayı gösterdik. Burayı gösterdik. Ayrıyetten arkadaki adamı taramak istiyorsanız şu kısma prefire atmanız yeterli olacaktır. Evet bakın. Adam hani olur da şuradan keser veya buradan keser. O gösterdiğim kısma prefire atmanız etkili olacak. Rafet gelsene. Şuraya geçelim. Geç şuraya.
Nereye, buraya mı?
Aha. Aynen dur öyle. A'ya girmeden önce burayı tarıyorum. Tam snap'in olduğu yeri. Tam buraya geçip. Ne oluyor? Burayı tarıyorum. Ardından buraya bir tane pre, birkaç tane prefire atıyorum. Ama burası burayı arkadaşlar yani böyle var ya, nasıl söylesem, yani çok dikkat etmeniz lazım. Bakın böyle bile göremiyorsunuz. Hani şöyle ne olur? Ee, rakip silahını buradan çıkartır. Hibar gibi hani uzun e, ucu olan bir silah kullanır. Öyle görebilirsiniz ya da silahın arkasına alır vesaire. Öyle görebilirsiniz. Normalde burayı göremezsiniz.
Hani buraya da kontrol edebilirsiniz T tarafından girerken. Zaten şuradan da ateş ederek T tarafını gösterdim, neyse. Saklanırken de eğer adam A'ya rushlayacağını tahmin edebiliyorsam ya da biliyorsam şu anda Rafet'in durduğu yere geçiyorum. Silahımın da namlusunu şöyle tutuyorum ki buraya tuttuğum zaman, e, görünüyor. Direktman adamın oradan gelmesini bekliyorum. Bu üçgen pek bir işe yaramıyor. Adamlar, e, anlıyor, oraya bakıyorlar. Bir diğer tutma yeri ise iki kişi tutarken takım arkadaşımdan biri buradan buraya doğru ateş ettiği zaman ben de kapı önünden destek veriyorum ona. Girdiği zaman, e, genelde çünkü girenler buraya bakmıyor. Böyle giriyorlar. Kapıyı da hani görüş açısı sekseni alsa bile yine de göremiyor. Ayrıca arka tarafını görmenin bir diğer yolu da şuradan kesebilirsiniz. Tam şuradan. Böyle yapıp keserseniz daha rahat olur. Tam dediğim gibi bu köşeye geçip de A içini kesen adamı rahatlıkla görüp vurabilirsiniz. Ayrıyetten şöyle bir şey de göstereyim. Kuruluma C beş bırakıp buraya ve buraya ya da herhangi bir yere, o size kalmış. Eve geçip penceresini kırı, kırın evin. Eve geçip buradan kesebilirsiniz. Ya da şuradan böyle bir kesebilirsiniz uzaktan. Adam geldiği anda tak diye C beşi patlatabilirsiniz. Ayrıyetten burada gösterdiğimiz adamın, e, killcam'de sizi adamı görmediğiniz şekilde görünmesi için buraya geliyorsunuz. Burada da A'ya basılı tutuyorsunuz. Rafet bir A kapıya geçsene. Buraya geçiyorsunuz. Şu şekilde. Vurduğunuzda bakın. Adam sizin kafanızı hem zor görüyor hem de, e, adam zaten sizi çok fark edemeden zaten öldürüyorsunuz. Ayrıyetten, e, tutarken midi dediğim gibi buraya ateş ediyorum. Buraya ateş ediyorum. Buradan kesiyorum A'yı. Şuradan şu şekilde kesiyorum. Dediğim gibi adam zaten bombayı kurduğu anda buraya geçen rakibiniz için de şöyle bir yöntem yapabilirsiniz. Adamın buradan kesip kesmediğini bilmiyorsunuz. Ama işinizi garantiye almak için şuradan yani şu şekilde eve kaçabilirsiniz ki adam buradan bakmıyorsa. Hmm, başka başka başka. Ha, B'deki yeri göstereyim. Bir C beş alalım. Onu en son göstereyim. B'yi buradan da tutabilirsiniz. Ama buradan pek risk, çok riskli oluyor. Yani şuradan da riskli oluyor. Çünkü buradan gelen adam direktman şurayı nişan aldığı zaman patlıyorsunuz.
Şuradan tutabilirsiniz. Ama bu sefer buradan gelen adamı göremezsiniz. O yüzden en güzel tutacağınız yer şöyle olur. Adam sizi fark etmez. Buraya nişan alıp prefire atarak çıkarsınız. Bir diğeri böyle durabilirsiniz. Ama adamınızın, adamın sizi fark etme olasılığı çok yüksek olur. Eğer elinizde dual vesaire varsa buraya geçip böyle bakabilirsiniz ki, neden diyorum? Çünkü adam böyle geldiğinde direktman kapıya bakar ve sizi fark etmez. Eğer çok böyle cafcaflı bir e, karakteriniz yoksa. <clears throat> C T tarafında. Bir yandan da T taktikleri de veriyorum unuttuklarımı. Burada pusabilirsiniz. Burada pusabilirsiniz. Buraya göstermeyecek şekilde. Buradan da tutabilirsiniz ki bence en iyi tutma yeri burası. Aynı şekilde şu tüpün üstüne çıkarak da tutabilirsiniz. Buradan da tutabilirsiniz. Şurayı vurmak için. Aynı şekilde şuradan ve şuradan da tutabilirsiniz. Ama bana göre en iyi yer tam olarak şurası. Şu kutuyu biraz daha sağınıza alın. Bu şekilde çıkın. Onu da hemen gösterelim. Rakip buradan çıkıyor. Rafet bir e, oraya geçer misin?
Dur. Ah,
Ha, bak şimdi. Rakip buradan eve göstermemek için çıkmayacağı için eve göstermeden çıkmak için bu taraftan çıkacak doğal olarak. Ve böyle çıktığı zaman ki bu tarafa hiç bakmaz. Bu şekilde kuruluma baktığı zaman siz tık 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 onu buradan vurabilirsiniz. Ee, şuraya geçip beni vursana. Şimdi arkadaşlar eve daha deminki e, gazoz kapağından öldürdüğüm şekilde, yani killcam'de adam adamın sizi gördüğünü görmeyecek şekilde böyle öldürebilirsiniz.
nereye?
Buraya gelip W'ye basarsınız. Çöpü kesmek için. Buradan da şu şekilde hem evi hem de çöpü kesecek şekilde durabilirsiniz. Ayrıyetten uzunu da şuradan şöyle kesiyorum. Ve alttan şöyle kesiyorum. Info almak için. Merdivenden de kesebilirsiniz. Fakat buradan gelen adam görmeyeceğiniz için eğer tek tutuyorsanız çok riskli, direktman ölebilirsiniz. Beni vurur musun? Neredesin?
Ortadayım gel.
Vur. Ee, çoğu oyuncunun bilmediği bir taktik. Yani bunu turnuva zamanında oynadığım e, zamanlarda kullandığım bir taktikti bu. Cama arkadaşlar eğer kısayı tutuyorsanız cama C beşlerinizi bırakıyorsunuz. Bu tabi e, videonun başında gösterdiğim şekilde sizin C T'de eve geçecek şekilde doğmanız lazım. Slotu ona göre ayarlayın. Ardından camı kırdığınız zaman C beşler buradaki tahtanın üzerine düşüyor. Bunu da kırabilirsiniz. Şimdi rakip olarak düşünelim. Girdik böyle.
Zaten tahtalar da hani böyle yapacağınız için pek sırıtmıyor. Adam böyle bakarken Rafet bir rakip, e, rakipsin zaten de gelip baksana. Ama bu kısayı buradan kesmeniz lazım. Hani buradan da kesebilirsiniz fakat direktmen adamın size şuradan öldürmesi normal olur. Böyle geliyor. Bu şekilde de adamı rahatça öldürebilirsiniz. Dediğim gibi bu taktiği genelde ben turnuvalarda kullanıyorum.
Mission success.
Hani kısaya geçen arkadaşlar için de, kısaya bakan arkadaşlar için de öneririm. Aynı şekilde eğer adam B'ye kurduysa ve siz evdeyseniz, sizi fark etmediyse buraya geçebilirsiniz. Şu ve şu tarafa gelecek oyuncuları çok rahat vurursunuz. Ee, ayrıyetten neresini gösterebilirim? Bu kutuyu gösterebilirim. Kutunun burasından yukarıya atlayamıyorsunuz. Zaten oyun sizi şuradan engelliyor. Bu taraftan buraya geçip hani um, şuraya da C beş atabilirsiniz. Hop pardon. Hani bir tanesini şuraya atabilirsiniz. Tam ayağına. Diğerini de buraya atabilirsiniz. Ben bir kendimi öldüreyim. Vursana beni. Hı. Bakın şimdi. Evet, daha demin size gösterdim. Sadece çöpü kesmek için olan yerden de böyle gözüküyor. Şimdi bir çöpten gel ama bir dakika. Çöptenken birini şuraya, diğerini de nasıl nereye atabilirsiniz ya? Oradan geldiği zaman patlaması için. Şuraya atabilirsiniz. Gel çöpten. Ya da ikisini de şuraya da atabilirsiniz. Çöpten gelen arkadaş şöyle geçiş yapar. Hop. Hani böyle de bu şekilde de C beş atabilirsiniz. Şu, kısaca A'dan da göstereyim C beşlerini.
Mission success.
Eğer adamlar A'dan çok rushlıyorsa, tutamayacak şekilde rushlıyorsa, nasıl atsak onu? Nasıl atıyordum ben? Bir şu tepeye, diğerini de tam şuraya atacaksınız arkadaşlar. Adam zaten bir A'dan girer misin?
Geliyorum.
Kim bilir neredesin? Ortadasın değil mi? Gel gel.
Hmm.
Gel arkadan. Adam geldi.
Diyorum A'ya bekleme.
Tabi camdan bakıyorsunuz. Şöyle durabilirsiniz. Girdiği anda en azından yaralayabilirsiniz. Çünkü hani bunu da şuraya atabilirsiniz. Burada tepedeki C beşi. Daha rahat öldürebilirsiniz. Beni vursana.
Şimdi ortayı tutan arkadaşı için taktik vereceğim.
Mission fail. All right, let's move out.
Mayını şu şekilde iki yere bırakın. Ardından isterseniz ortaya geçebilirsiniz ama adamların ortaya bomba atma ihtimali çok yüksek. Buraya bir bomba atsa bile, bomba burada dursa bile, burada dursa bile sizin buradan hasar almanız olası derecede yüksek. Mid'den geçsene. Attık mayınlarımızı buraya. Çok aralıklı olduğuna bakmayın. Ee, gerçekten çok büyük can götürüyor. Mayını attıktan sonra ister şurada pusabilirsiniz. Buradan çıkabilirsiniz. Adam ee, hasar alıp eğiliyor zaten otomatikman karakter. İsterseniz de evde durabilirsiniz bu şekilde. Buraya bir prefire atarak çıkabilirsiniz. Ee, benim ekleyeceğim başka bir şey yok. Senin var mı Rafet? Unutmuş, unutmuş olabilirim.
Benim yok. Zaten her yeri gö- gösterdim. B'yi gösterdim mi?
Gösterdim B'yi, evet. B'de gösterdim gösterdim kısayı falan gösterdim ya.
Çöpü falan gösterdiysen başka bir yer yok.
Heh.
Bak şurayı.
Nereye? Evet evet orayı da gösterdim. Ya burada zaten kafanız çok açık olduğu için göstermemiş olabilirim videoda ama burada da A'ya basılı tutarak e, durabilirsiniz ama dediğim gibi burası çok riskli. Burası garanti yerlerdir her zaman. Buradan da ben burada böyle böyle durabilirsiniz. Ama dediğim gibi garanti yerler her zaman şunlardır. Uzunu keserken hani buradan da bakabilirsiniz. Ama bu sefer tanka çıkan adam sizi öldürür. Öyle de e, bir şey var. Başka benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer serinin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, seriyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorumlara da devamının gelmesine dair yorum atmayı unutmayın. Yani devamı gelsin ya da gelmesin şeklinde yorum atmayı unutmayın. Eğer yeter, yeteri kadar bu video destek gelirse diğer haritamız e, Luxville olacak. Oradaki yer tuttuğum yer taktikleri, bakın tekrardan söylüyorum. Bunlar genel bir taktik değil. Bir turnuva oyuncusunun e, veya profesyonel oyuncuların yaptığı taktikler değil. Bunlar tamamen kendi taktiklerim. Zamanında oynadığım turnuvalarda uyguladığım taktiklerdir hepsi. O yüzden benim gibi e, nasıl diyeyim, benim gibi takıma destek şeklinde oynayış tarzı olan arkadaşlara e, yönelik bir e, video bu. O halde arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tabii ki de abone olduktan sonra çana tıklamayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Bay bay.